Sinek sevmeyken, kimse bir şey bilmez iken, okuyup yazan az iken paytar vardı. Paytarlar malı maşakatı, sığırı, geçi, koyunu, deveyi, atı, eşeği, kısra, köpeği, kedi ne varsa, ne kadar hayvan varsa hastalığını bilir. Eski ilaçları bildiklerine iyileştirmeye çalışırdı. İşte onlardan biri, eski adamlardan e, Paytar Nebi ile beraberiz. Lakabıyla, Deve Hamud'uyla lakabıyla anılır zaten. Şimdi e, yaş kaç?
altmış.
Yolu yarı etmişsin.
Ettik Allah'ın ettik.
Ettik. Şöyle dağlarda gezmediğin, basmadığın yer kaldı mı?
Kalmadı.
Nerede sığır, geçi, koyun varsa sen orada varsın.
Aşağı yukarı.
Hayvan yoksa yoksun.
Yok da bıraktık galiba bu mesleği.
Peki şimdi şöyle bir hayvan, geçi koyun yürürken yürümesine hasta olduğunu bilir mi?
Yaşlandık. Evet. Bilirim.
Yani bu hasta yürüyüşüne.
Gidişinden bilirim. Bilirim.
E, hasta hayvan az gılıksız mı yürür? Nasıl yürür?
Halsiz yürür.
Az.
Halsiz yürür. Giderken halsiz az el ayağı dolaşır.
Heh.
Hasta olduğu bellidir.
Peki hangi hastalıktan olduğunu da bilir mi?
Onu e, tabii kontrol edersin. E, kulaktan, kalp atışından, şundan bundan bilinir.
Eskiler kulağı neye keserdi? Köpeğin kulağı kesiliyor, oğlaklara kulak kesiliyor.
Şimdi köpeğin kulağını kesmezsen köpek kulak kapatır, az duyar.
Ha.
Kesersen iyi duyar. Kulağı kokuyu iyi alır. Artı e, kangal köpekleri zaten e, bir numaradır.
Evet.
Onun için köpeğin kulağını kesmek iyi duysun, iyi boğuşsun diye. Boğuşacağı zaman öbür e, boğuşacak köpek onun kulağını tutarsa boğuşamaz.
Tabii. Kulağını ısırtmayacak.
Mavladır. Ha. <laughs> Onun için kulağını ondan keseriz.
Çobanlar artık köpeklere değer veriyor mu? İyi fiyat, iyi bek köpek besliyorlar mı?
Ve çok ya şimdi besliyor. Çobanlar artık eğitildi.
He.
Yani çobanlar eski gibi değil.
He.
Çobanlar e, bugün peynirin şunun bunun e, malın kaç olduğunu telefonda biliyor. Öyle internet var, bir teknoloji var daha doğrusu.
Evet.
Şimdi teknoloji çıkınca her şey meydana çıktı. Onun için çobanlar iyi kötü bir çoban eğitildi.
Genelde hayvanlarda hangi hastalıklar var?
Abi bu sene şöyle yaz Allah'tan kurak geçtiği için ekseri ciğer ağrısı bırakma oluyor.
He.
Onun da adam e, zamanı tet ganez hamileyken e, öyle doyuyor.
Bırakma dediğin yani e, hamileyken bırakıyor, ölü doğuyor. Sabah da zaten e, Palamut'ta birini bir gördük, koyun bırakmış, ölmüş orada.
Evet, ganez diyor. Evet. Bu yazdan kalma hastalık. Yani yaz kurak geçtiği için evet, evet.
Yaz kurak geçtiği için bu hastalık oluyor. Peki gızlandaki geçi koyun mu iyi olur, bozlandaki mi iyi olur?
Şimdi kızdan da geçip pek iyi olmaz.
Gızlanda geçiyor olmaz.
İyi olmaz. Şöyle. Yazın hiç olmaz da kışın da tedbir alacaksın ama bozdan daha mal daha iyi olur.
Şimdi yıllar önce e, palabıyık, karabıyık vardı bizim orada.
Evet.
E, Gaya'da E, çobanları gayadan çıkardılar.
Hı, bilirim. Evet.
Sonra derman başına gızlana sürdüler.
Evet. Evet.
Orada adam bütün geçileri kırıldı.
Kızdan değil olmaz. Kızdan vurar.
Vurar değil mi?
Vurar.
Nasıl? Romatizma gibi mi vuruyor?
Kızdan vurar, e, e, zehirler malı. Bozdan kızdan çok değişir.
Peki insanlarda geçide, koyundaki kalp, ciğer, göz insanda da var, onlarda da var.
Var tabii.
O zaman gızlan insan da vurar mı?
Vurar.
Vurar değil mi?
Vurar.
O zaman evi ele, tarlayı tokadı yaparken bozlanın tarafı toprağı yapmak lazım.
Şimdi gayet tabii.
Gızlana değil.
Gayet tabii. Şimdi şöyle. Atalarımız eski yaşamışlar ama onların yaşadığı zamanla şimdi zaman çok değişti.
Evet.
Çok iklim çok değişti. Şimdi yediğimiz içtiğimiz zehir.
Şimdi eskiden, evet, eskiden geçi koyun e, otun zehirlisini, zehirsizini bilirdi.
Hormon zehir. Evet. Bilirdi. Şimdi ot yok. Yiyecek ot yok. Allah tarafından.
Peki yeni üretilen hayvanlar siyana geçisi olur.
Evet.
Yabancı e, dışarıdan ithal, e, yani sığırlar da yabancı sığırlar olur.
Halep, Honan, evet, evet. Evet, evet.
Yabancı sığırlar, yabancı geçiler, dışarıdan ithal edilenler, e, genle oynananlar otun zehirlisini, zehirsizini biliyor mu?
Tavsiye etmem. Tavsiye etmem. Bilmez, tavsiye etmem. Yabancı malı tavsiye etmem.
Etmez değil mi?
Bizim yerli malımız bize yerli yetiyor.
Yerli ve milli olacak. Yerli yetiyor.
Biz yabancı hiç kimseye tavsiye etmem.
Evet.
Yabandan gelenin hastalığını bilemezsin.
Evet.
Oradan mesela biz ziraatları salıyoruz. Tarlaya ekiyoruz. Ondan e, daralıp da kurup da yenisini eken desek olmuyor. Adam kendini alıyor. Bize o zarar ediyor.
Zarar diyor. Bir de Allah, bir de Allah o sığırı orada yaratmış.
Yerliye bakalım.
Bizim sığırı burada yaratmış.
Gayet tabii. Gayet tabii. Şimdi yaylayla sahilin malı değişir.
Değişir.
Yaylanın havasına suyu aynı olduğundan pek hasta olmaz. Sahilin havası çok çeşit olduğundan tez hasta olur. İnsan da aynı.
O zaman e, hayvanlar yaratıldığı yerde yaşamalı.
Gayet tabii. Gayet tabii. Gayet tabii. İklimine göre gayet tabii.
Hı.
Gayet tabii.
E, birçok yerde mesela e, bizim es, eski sığırların ön ayakları kısa, arka ayakları uzun.
Evet.
Yani ota yetişebiliyor.
Evet. Evet. <laughs> Evet.
Kısa otlara.
Evet.
Başka ülkelerdeki sığırların otlar yüksek olduğu için ön ayakları yüksek, arka ayağı kısa.
Evet. Evet. Evet.
Başka ülkeden sığır getirirsek biz ön ayak yüksek olduğu için ota yetişemez.
Biz ben e, dıştan gelende tavsiye etmem. Mesela şöyle. dört beş sene önce dıştan kuzu geldi. Ah buyur. Bildiğin bir dağda. Boyunda üst sırma var. Kulakları hör önüne. Puruk diyor. Bu neden? Bizim bizim Müslümanlığımızı bozmak için geldi dış ülkeden. Bizim is, is, evet, enine oynadı.
Gen oynadı.
Erkekleri puruk diyor.
Puruk mu diyor?
Erkek dağdadır.
Puruku kim der puruku? Domuz der.
Evet.
Yani oradaki ithal e, koyunlarla e, oradaki domuz aynı ses çıkarıyor öyle mi?
Aynen.
Allah Allah.
Dıştan geldi bu kuzular. Burada yerli koyunda da hasta etti. Erkekleri dölü yok, kancıkları kuzlamadı, yürülmedi.
Ha, bu ithallar erkeklerin döl olmuyor.
Tavsiye, evet.
Gancıklar da yürül şey olmuyor.
Yürüm, yastık böyle dağdana benziyor. Onun için ben e, dıştan gelen bana tavsiye etmem. Yerliye bakalım.
O zaman değerli izleyiciler e, Paytar Nebi çok önemli şey söyledi. İthal hayvanlarda hastalığına derdinle geliyor. He?
Evet, evet, evet.
Derdinle geliyor.
Yerliye bakalım.
Yerliye bakalım.
Bizim memleketimiz cennet.
Evet.
Hormanı yemeyeceksin. At sığır e, davarın koyunun gübresini ek ye kardeşim ya.
İşin ustası altmış yıllık ömrü olan, belki elli yıllık geçilerin, koyunun, sığırın, devenin, atın, eşeğin peşinde koşan, onları yetmeye çalıştıran Paytar Nebi yerli ve milli diyor.
Bu kadar. Evet. Evet, evet, evet. Evet. Evet.
Her şeyin yerli ve millisi iyidir.
Bu kadar.
Devletimiz zaten bu yönde hafif hafif hükümetimiz de bir yol almaya başladı.
Devletimiz denetim yapıyor.
Yerli milli demeye başladılar.
Evet.
Yerli ve milli davası sürdürülmeli.
Benim görüşüm öyle.
Üreten de tüketen de yerli olmalı.
O kadar.